Aslında bu kaydı bir kez almıştım ama kayıtta bir sorun olduğu için mecburen bir daha almak zorundayım. O yüzden aynı konulardan bir daha bahsetmek benim için çok keyifli olmayacak ama yapmam gerekiyor. Bunu insanlarla paylaşmak istiyorum çünkü. Şu konudan bahsedeceğim. İlk başta şununla başlayalım. Mecburen hani yine depremle alakalı olacak. Çünkü şu günlerde deprem dışında pek bir şey konuşmamız mümkün değil. Olaylar biraz durulsun. Deprem dışındaki şeylere geçmeyi ben de planlıyorum. Çok isterim ama şu an çok mümkün gözükmüyor. Depremle alakalı bir tane kadın, gazeteci yanlış hatırlamıyorsam, şöyle bir video paylaşmış. O kadının videosunu bir izleyelim.
Doğalgazı tamir et, elektriği tamir et, o tırların, o iş makinelerin buradan oraya gitmesi, yolların çoğu kapalı. Kolay mı? Kolay mı? Kolay mı? Ha çok kolay. Bir ev taşıyorsunuz da bir ev tadilat yapıyorsunuz, sinir krizi geçiriyorsunuz. Ustalar sizi çıldırtıyor. Koca bölge bu havada her şeyin sevk edildiğini ve onun organizasyonu, yine de çok iyiyiz. Yine de çok iyiyiz. Avrupa, Batı, o taptığınız Batı takdir ediyor. Bunlar hala pislik atıyor. Herkes yüreğinin ekmeğini yesin. Kendi pisliğinde bulansın. Tabii ki eksikler var, yok değil.
Yani ben bu hanımefendinin dedikleri hakkında çok yorum yapmayacağım. Ancak depremin nasıl yönetilip yönetilmediğini siz benden eğer deprem bölgesinde yaşıyorsanız veya haberleri benden daha sık takip ediyorsanız daha vakıfsınızdır bu konuya. Bu yüzden siz beni bilgilendirin ve lütfen alttaki yorum kısmına belirtin bu konudaki görüşlerinizi. Bugün şimdi buradan pat bambaşka bir konuya bağlayacağım depremle alakalı yine. Yağma konusundan bahsetmek istiyorum. Sorun şu: yağmalayan bazı ahlak duygusu olmayan, vasıfsız, aptal insanlar var. Bu insanlar yağma yapıyorlar. Bu yasal bir iş değil. Bu insanların yağma yapmaması gerekiyor ve bunun engellenmesi gerek. Bunun engellenmesi de asayiş kuvvetlerinin olay yerlerine gönderilmesiyle olur. Oraya daha fazla asayiş kuvveti yığarsınız. Bu şekilde güvenliği sağlamaya çalışırsınız. Ama yakaladığınızda bir yağmacıyı tutuklarsınız, ifadesini alırsınız, hapse atarsınız ve yargılarsınız. Sistem bu şekilde işler. Hukuk var çünkü bir hukuk devletiyiz. Ancak yakın zamanda bazı yağmalayan vatandaşların dövülme görüntüleri paylaşıldı. İşte insanlar polise vur emri verilsin, bu sayede yağmayı ancak bu şekilde engelleriz gibi şeyler söyledi. Bu çok gerçekçi bir bakış açısı maalesef değil. Eğer biz polise vur emri verirsek yaşanacak olanlar şöyle olacak. Biz polise vur emri vereceğiz. Ondan sonra yağmacı olmayan bazı insanlar yanlışlıkla gümbürtüye giderek vurulacak. Sonra biz tekrardan bu adamları kim vurdu vesaire gibi başka konuları tartışmaya başlayacağız. Bu yüzden vur emrin temelinde mantıklı değil. Zaten bir hukuk devletinde insanların kendilerini manuel olarak adalet sağlamaya çalışması kadar anlamsız bir şey olamaz. Zaten devlet dediğimiz kurum bize adalet sağlasın, bizi yönetsin diye varken biz neden ekstra olarak başka insanlara kendileri manuel olarak adalet sağlama hakkı veriyoruz ki? Bunu verdiğimiz zaman insanların yetkilerini kötüye kullanma hakları da doğacak. Bu yüzden bu çok güvenilir bir yöntem olmayacak. Lütfen bu tarz kampanyalar yürütmeyin sosyal medya üzerinden.
Ha bu arada ben bunları dedim diye lütfen yağmacıları savunuyormuşum gibi anlamayın. Yağmacılık insanlık tarihinde var olan en ahlaksız işlerden biridir. Böyle büyük bir ahlaksızlık olamaz. İnsanlar çok zor günlerdeyken, en kötü durumlardayken gidip insanların mallarını gasp etmek, bu şekilde bir teşebbüste bulunmak gerçekten çok alçakça. Bunun kesinlikle kabul edilebilir hiçbir yanı yok. Ben burada bu alçaklığa karşı bizim vermemiz gereken cevaptan bahsediyorum. Bence vermemiz gereken cevap işte insanları bu şekilde hani zarar vererek, bu şekilde şiddet uygulayarak hukuksuz şekilde olmamalıydı. Ben bunu söylemeye çalışıyorum tamamen. Aynı zamanda yakın zamanda iki tane insan, iki tane arkadaşımız işte şiddet görmüşler. İlaç almaya gittiklerini iddia ediyorlar. İlaç almaya giderken yağmacı sanıldıkları için şiddet görmüşler. Ve bu konuda da işte yağmacılar dövüldü diye videoları çıkınca açıklama yaptılar.
Biz bugünkü videolarda sözde yağmacı diye paylaşılan gençleriz arkadaşlar. Biz yağmacı falan değiliz. Ailemizin acil ihtiyacı olan ilaçları temin edebilmek için şehir merkezine kuzenimle indik. Geri dönerken elimizdeki ilaç ve sırt çantasını gören güvenlik güçleri kimlik göstermemize rağmen bize yağmacı muamelesi yapıp bina arkasında biz masum depremzedeleri acımasızca darp ettiler. Ardından olay yerinden uzaklaşıp bizi ölüme terk ettiler. Biz daha fazla karalanmak istemiyoruz. Bu videoların derhal silinmesini istiyoruz ve tekrar söylüyorum. Biz yağmacı değiliz. Vatanını seven, ihtiyacımız doğrultusunda orada bulunan Türk gençleriyiz. Türkiye'deki tüm depremzedelere de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sağlıcakla kalın.
Yaptıkları açıklamayı bulabilirsem şu an ekrana koyarım. Bulamazsam siz gidip Twitter'dan çok rahat izleyebilirsiniz videoyu. Yaptıkları bu açıklamada aslında şunu görüyoruz. Bu adamlar gerçekten yağmacı olabilir veya gerçekten yağmacı olmayabilir. Bu konuda dıştan bakarak hani şeytanın avukatlığını yapabilirsiniz veya iyilik meleği gibi davranabilirsiniz, bilemeyiz. İşte tam da böyle belirsizlikler oluşmasın diye bizim hukuka ve yargıya ihtiyacımız var bu konuda. Şu an olağanüstü bir durum yaşanıyor. Katılıyorum. Yargı bir tık daha yavaş bir süreç. Bu olağanüstü durum için yavaş kalabilir. Ama o zaman yapacağımız şey bu olağanüstü durum sırasında bu insanları hapse atmak olabilir. Ama şiddet uygulamak hayır, bu çok ekstra, bunu yapmamamız gerekiyor. Bu yüzden lütfen böyle kampanyalar yürütmeyin. Bu videoda demeye çalıştığım şey buydu. İnsanların şu an internette yağmacılara nefret kustuğu videoları bulabilirsiniz ki bu videoları destekliyorum. Yağmacılık gerçekten iğrenç bir şey. Bence de yağmacılar gerçekten nefret edilmesi gereken bir iş ve çok büyük ahlaksızlık. Ama bu video onlardan biri değil. Ben yağmacılardan nefret ediyorum. Ama ben burada daha çok olayların diğer, insanların bakmadıkları madalyonun diğer tarafından bakmayı seviyorum. Bu yüzden bir de madalyonun diğer hukuk tarafından bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Şöyle, eğer bu durumda insanlara hukuksuz şekilde sırf bizim içimizi rahatlatıyor diye ceza vermelerini onaylarsak, Yarın öbür gün bir yanlış anlaşılmada size de aynısı yapıldığında kimse sizin arkanızda durmayacak. Umarım demeye çalıştığımı anlarsanız. Tekrardan dediğim gibi yağmacıları kesinlikle desteklemiyor veya korumuyorum. Yağmacılık gerçekten iğrenç bir şey. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi eğlenceler.